Şu an son durum tabii yangın çok şiddetli bir rüzgar var. Özellikle bu üniversite bölgesinde yayılıyor. Hem bir taraftan helikopterleri havadan, bir taraftan da karadan işte itfaiye araçlarıyla bizim diğer organize sanayi bölgesinin araçlarıyla söndürmeye çalışıyoruz. Ama çok şiddetli bir rüzgar var. İnşallah Allah yardımcımız olsun. En kısa zaman içerisinde tabii kontrol altına almayı düşünüyoruz. Şu an özellikle üniversitenin Veterinerlik Fakültesindeki bulunan hayvanların bulunmuş olduğu alanlarda hem atların ve hem de koyun ve keçilerin tahliyesiyle ilgili bir çalışmamız oldu. İnşallah yani onları kurtarmışızdır. Ama bir taraftan da tabii daha da yayılmaması için gayret gösteriyoruz. Şu an hem Tarım Bakanlığı'na görüşüyoruz, hem Orman Genel Müdürlüğü'yle görüşüyoruz. Gelmekte olan helikopterlerimiz var. İnşallah kısmet olursa 4 tane helikopter havada, 2 tane uçak da havada geliyorlar. Mevcut olan da 2 tane helikopterimiz şu an söndürme çalışmalarına devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda kontrol altına almayı düşünüyoruz.